إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وأعد لهم أجرا كريما ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا كبيرا. ولا تطع الكافرين.
Her işi sen ider Allah ana.
Güz gelince solar yaprak, yüzün örter kara toprak.
İçtimanı oldu cismim nura gark, edemezdim kendimi ben nurdan fark. Geldi bir an kuş kanadı ile revan.
Arkadaşlar biraz fişlerinizi cebinize koyun. Kendi özel fişlerinizi.
Ekmeği kanka getir buraya. Bak şuraya.
Maddi manevi yönden her zaman devletimizin yanındayız. Gençlerimize kötü alışkanlıkları bırakıp gençlerimize yardım etmek lazım. Gençlerimize sahip çıkmak lazım. Devletimize sahip çıkmak lazım. Şehitlerimize sahip çıkmak lazım. Bu gelenekleri e, yaymamız lazım. Hayrı yaymamız lazım. Büyüklerimiz kötü alışkanlıkları, sigarayı bıraksınlar.
Ben bak sigarayı bıraktım. otuz sekiz bin lira, elli bin lira para biriktirdim. İşte her ay mevlüt veriyoruz şehitlerimize. E, bir de öğrencilerimize yemek veriyoruz. Öğrencimiz gerçekten sıkıntı durumda. Bu dar zamanda, pandemi zamanında öğrencilerimize, devletimize sahip çıkmamız lazım.
Böyle şeylerin e, devam etmesini tabii biz öğrenciler olarak temenni ederiz. E, malum ekonomimiz ortada. Geldik sağ olsun bedavadan yemeğimizi yedik. İnşallah böyle şeylerin devam etmesini bekliyoruz. Allah işini gücünü rast getirsin.
Zimbabweliyim, Güney Afrika tarafında. Yazılım mühendisi okuyorum burada. İki, iki sınıftayım. Bugün yemek ücretsiz. Bu iyi bir şey.